Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Evet, Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. İkizler Burcu için fal yorumu yapacağız. Evet, neyse halimiz çıksın falımız. Hadi bakalım sevgili ikizler. Yalnız bu fincan tutmayan bir fincandı. Çok ilginç ama tutmuş. Yüzüğü görüyor musun bak. Bak. Burada da var. Yani böyle birleşmişler. Evet, şimdi burada hemen sıkıntının üzerindeki kaplumbağayı gördün değil mi? Ayaklarına falan bak, böyle yukarı yukarı kaldırmış ayaklarını bak. Bunlar onun ayakları ve sırtı da yüklü bir kaplumbağa. Şimdi burada diyor ki evet, önümüzdeki günlerde hemen böyle senin için para konuları önemli olacak. Neden önemli olacak? Şimdi burada diyor ki yeni bir düzen oluşturmak. Belki evleneceksin. Yeni bir ev kurmak, düzen oluşturmak gibi durumun olacak ve burada da bir yüzük çıkmış. Şimdi biraz e, böyle <laughs> takıp takıştırmak, işte ne bileyim böyle e, sen bir beyefendi arkadaşımsan, hayatındaki insana böyle altın, yüzük, bilezik falan, işte ne bileyim ev eşyası, ev evle alakalı bazı durumlar olabilir. Bak, biriniz buradasınız, biriniz buradasınız. Bunlar sizin aranızdaki alınmış, toparlanmış eşyalar gibi görünüyor. Şimdi burada diyor ki para konuları önemli olacak ve diyor eline gerçek anlamda güzel bir para da geçebilir. Ama o gelin <laughs> eline geçecek olan parayı işte ev için, eşya için falan kullanabilirsin diyor. Ama merak etme, artık dikkat edersen bazı kapılar senin önünde açılmaya başlıyor. Ve o açılan her kapının arasında çok güzel yollar var. Beş vakit içerisinde önünde bütün kapalı kapılar açılacak. Hiç merak etme. Yani böyle işinle gücünle alakalı problemlerin varsa, burada diyor ki işinle gücünle ilgili o problemlerin hepsini çözeceksin diyor. Yani kapılar açılacak, işini gücünü yoluna koymayı başaracaksın. Şimdi bir sürü dedikodular var. Tabii muhtemel yani vardır, her zaman olur bunlar, unutmayın. Burada çok aman niye benim dedikodumu yapıyorlar diye kendini hiç kahretme. Çünkü kıskandıkları için yapıyorlar. Etrafın tertemiz, aydınlık. Şimdi burada diyor ki bak, uzun saçlı bayanı gördün mü bak. Görüyor musun bak saçlarını. Burada dizlerinin üstüne çökmüş birisi var. Yalnız dikkat et, bu sanki bunun el falına bakıyor ve bak bir şey söyleyeceğim size. Yani böyle bilmediğiniz insanlara böyle kötü niyetli, hani böyle şimdi fal e, olayı da şöyledir. Hep diyorum ya, bunlar kodlamalar. Sakın böyle hani bir kere insanın yüzüne baktığın zaman <clears throat> onun iyi niyetli mi kötü niyetli mi olduğunu anlarsın. Böyle konuşmalarından falan anlarsın. Ancak böyle hani sürekli kız ben bir kere gittim felaketleri üstüme yığdı ya, işte böyle bir şey olabilir. Bak fallar kodlamalardır arkadaşlar. İhtimaller içinden ihtimalleri seçip söylüyoruz değil mi? Burada bütün kötülükleri de yığabilirim üstünüze. Ama kötü bir şey olmasını istemiyorum. Herkes iyi olsun istiyorum. Ha, böyle bir şey yap, yaptıracaksanız bak burada sanki elini açmış, burada bunun el falına bakıyor. Dikkat edin, bak burada fareyi sokuyor araya. Dikkat. Evet, şimdi Yaş durumuna göre al sen. Şimdi sen eğer böyle emekli olmak isteyen bir arkadaşımsan. Şimdi burada maaş almak gibi bir şey var. Yani böyle bir emekli maaşının sana gelmesi gibi. Ya da böyle yeni bir işe girmek gibi. Bunun gibi konular gündem olacak. Yani maddi, manevi olarak bir kere kendini daha değerli göreceksin. Kendini daha özel hissedeceksin. Böyle zamanların içindesin, unutma. Evet, ev konuları, evde işte böyle gibi, bunun gibi ev almak, ev yerleştirmek, işte bunun gibi heyecan verici güzel değişiklikler olmaya başlıyor hayatında. Evet, senin diyor ki problemlerin varsa, ne bileyim hayatındaki insanla, evle, işle falan ilgili bu problemlerin kendiliklerinden çözüldüğünü göreceksin. Kendiliğinden, yani öyle bir akacak gidecek ki kendiliğinden her şey yoluna girecek. Evet, aile içinde birazcık böyle koşturmacalardan dolayı ne bileyim sorunlar falan olabilir ya, böyle içinden çıkılmaz gibi düşündüğün bazı durumlar olabilir. Hepsini de içinden çıkarsın, hepsini de halledersin, hiç merak etme. Evet, bir kere artık bundan sonra işinle gücünle ilgili seni başarıya götürecek güzel adımlar atmaya başlayacaksın. Kalabalıkların içinde merdiven basamaklarını yukarı doğru tırmanıyorsun. Bak, etrafında kuşlar var. Demek ki güzel vakitlerin içerisindesin. Şimdi burada diyor ki güzel destekler göreceksin seni seven insanlardan. Gerçekten çok güzel destekleneceksin. Ama burada diyor ki kendini çok güzel ifade et. Hani böyle <clears throat> şeyden dolayı e, ne denir ona? Kendini ifade etme konularında evet biraz daha şanslı olacaksın ama şimdi burada sakın agresif olma, sakın sinirli olma, sakin olmaya özen göster. Doğru planlar yap, doğru diyaloglar kurarak ilerlersen yapamayacağın hiçbir şey, yap, yapamayacağın evet hiçbir şey yok. İlişki konularında şimdi eğer senin kıymetini bilmeyen insanlarla birlikteysen, diyor ki burada bir arınması, bak şu anda ben bütün burçlara hemen hemen söyledim bunu. Eğer sen kıymetini bilmeyen, arkandan iş çeviren, dedikodunu yapan iki yüzlü insanlarla birlikteysen bunların hepsinden arınmak isteyeceksin. Ve diyor ki gerçek anlamda kıymetini bilenler hayatına girecek diyor. Bu da ne zaman olacak? Yani böyle bu artık Haziran yirmi altı yirmi dokuz Haziran bu civarlarda olabilir. Sadece biraz ev kazalarına dikkat et. Vallahi böyle elini melini kesebilirsin, aman diyeyim, dikkat et. Maddi konularla ilgili bir takım olaylar gündeme geliyor. Bunlar işte demin de dediğimiz gibi hani böyle alışverişler falan gibi durumlar olabilir. Maddi konularda güzellikler var. Zaten hayatına güzellikler geliyor. Yani para konularıyla ilgili çok güzel sürpriz haberler alabilirsin. Ama biraz sinirli olabilirsin. O yüzden dikkat et. Yani biraz sinirli, biraz böyle nasıl bir ruh hali diyeyim sana. Biraz sinirli, biraz da böyle ya hiçbir şey sanki yolunda gitmiyor gibi. Ya aman hiçbir şey yapmak istemiyorum, nasıl olacak falan. Böyle bir ruh halinde olabilirsin. Ama bak bunun da geçici olduğunu unutma. <clears throat> Evet, aile tartışmalara, kazalara dikkat ediyoruz. İyi şeyleri, iyilikleri hayatına çekeceğin. Hatta bunları söylemlerinle, düşüncelerinle de gerçekleştireceğin bir zamandasın. Unutma. Çok güzel olumlamalar yap. Çünkü olumlamalarla hayatına olumlu şeyleri çekeceksin. Bir kere yeni başlangıçlar, yepyeni gelişmeler var hayatında. Ha sen böyle daha henüz hayatındaki insana açılmadınsa bu evlenme falan konularıyla ilgili burada bir evlilik teklifi gibi bir durum var. Bak yavaş yavaş geçiyor sıkıntıların artık. Daha güzel zamanlardasın. Burada dört kişi arasında şimdi iki büyük insan çıkmış burada. Dur göstereceğim. Heh. <clears throat> Bak şimdi. Burada birisi var, görüyor musun? Sanki baba gibi. Bunlar o babanın evlatları zannediyorum ki. Bu sensen eğer. Aa, birisi sarılmış bak senin boynuna. Bak şöyle yapayım da sen de gör. Bak kolu. Burada iri yapılı bir adam var. Bir tane kadın buna sarılmış ve buradakiler de başlarını öne eğmişler dikkat edersen. Bak iri yapılı adamın burnuna bak, böyle yukarı doğru kalkık sivri bir burnu var. Ee, yaşlı gibi de değil, genç gibi sanki. Buradaki kadını görüyor musun? Bak böyle kafasını şöyle kafası, bak kolları sarılmış o adama. Sanki bu, burada biraz üzülmüşler gibi görünüyor. Bir telefon, bak telefonla bir haber gelmiş, görüyor musun? Bak telefon var. Diyor ki burada bunlar da sanki e, burada ama sıkıntılı, hani biraz böyle üzülmüşler falan gibi ama çok sıkıntılı bir haber değil bence bu. Çünkü bak üstü temiz ve aydınlık çıkmış. Sıkmayın moralinizi, güzel şeyler olacak. Bak yükseliyorsun, ne denir ona? Yükseliyorsun, başarılı olacaksın, güzel zamanların içindesin ama birilerini teselli etmek zorunda kalabilirsin. Ne olabilir? Çalışıyorsan iş yerindeki insanlar, özellikle de bayan. Ama sen bak bu ara bayanlara da dikkat et. Bayanlardan gelecek biraz sıkıntılı durumlara falan dikkat edeceğiz. Hadi bakalım. Hayallerinin peşinden gideceksin. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Diyor ki sana riskli kararlardan, riskli durumlardan kaçın. Maneviyatın çok yüksek. Evet, bazı şeyler hayatında bitecek gibi görünüyor. Özellikle de yanlış konuşmalar yapan, yani seni böyle aşağı çekmeye çalışan, seni böyle ne bileyim insanlar içinde bozmaya çalışan, aşağı çekmeye çalışan insanlar varsa bunlardan özgürleşeceksin. Bir arınma, temizlenme dönemindesin. Hanendeki biraz huzursuzluklar olabilir ve bunlar senin de bu huzursuzluklar biraz kafa karışıklıkları yapıyor. Yani böyle farklı bir şeyler olsun istiyorsun. Bunun için de güçleneceksin. Ve diyor ki burada diyor senin gizli düşmanların var. Bunlara dikkat et. Birazcık senin iş konularıyla ilgili sorumlulukların artmış ama çözüm yolları geliyor.
Çok fazla büyüme fırsatları yakalayacağın bir sürecin içerisindesin. Ve diyor ki hayatına gerçekten konfor gelecek. Ve hayatında kimse yoksa sosyal çevrenden biriyle tanışabilirsin. Hayatına bir aşk gelebilir. Diyor ki kendini güvende hisset, sezgilerine, rüyalarına güven. Çok şanslı olacağın süreçlerin içerisindesin. Yani iyi şans senden yana olacak ve hayatını böyle bir hale yola, bir düzene sokmaya çalışırsan çok da diyor başarılı olacaksın diyor. Yani her konuda başarı senden yana olacak inşallah. Canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, hype değil mi? Onun adı hype mı? Hipe mi? Hype mı? Yapmayı unutmayın. Tabii beğeniyorsanız. Bir de sokak hayvanlarını unutmayın. Olur mu? Canlar, kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.